Yeni satılık portföyümüz Ataşehir'de, Ataşehir Bulvarı üzerinde, Ata 4 Çarşı İş Merkezi'nde. İş merkezimiz aynen bu şekilde. Ön taraf Atatürk Caddesi, hemen karşısı zaten Metropol AVM'nin olduğu bir lokasyon. İş merkezimiz 7/24 güvenliği vardır. Kapalı otopark vardır. Bu sattığımız ofis ve iş yerinin de kapalı otoparkta 5 tane araç hakkı vardır. Bu arka taraf Sedef Caddesi, ön taraf Atatürk Bulvarı'dır. Ön taraftan da giriş var. Arka taraf Sedef Caddesi üzerinden de giriş var. Asansörle kat 3'e çıkıyoruz. Satılık yerimiz Ata 4 Çarşı İş Merkezi. Satılık yerimiz 3. kattadır. 3. kata çıktığımızda hemen asansör yerini de şöyle bir gösterelim. Asansörlerle buradan geliyorsunuz. 3. kata çıkıyorsunuz. Ve satılık iş yerimiz toplam 5 oda, 2 arşiv odası, mutfak ve koridordan ibaret. Giriş aynen bu şekilde. Burası karşılama alanı, sekreter alanı şirketin. Girişimiz aynen böyle. 3. katta kat mülkiyetlidir. 285 ile 275 arası neti olan bir yerdir. VRF sistem vardır, ısıtma ve soğutma. Şu neydi abi?
Fankol. Fankol. Fankolli.
Ne o?
Fankolli merkezi.
Fankoli merkezi ısıtma soğutma.
VRF yok.
Merkezi ısıtma soğutma değil mi?
Ama klima düş üniteleri de var. İsterlerse klimaları iç ünitelerine veririz, takabilirler.
Tamam. Tamam abi. Merkezi ısıtma ve soğutma var. VRF sistem değil, onu düzeltelim. Girişimiz aynen bu şekilde. Buradan girdiğimizde hemen burada bir odayı görüyoruz. Bu oda arşiv odası. Depo olarak da kullanılabiliyor. Arşiv ve deposu mevcut. Burada kullanılmayan eşyalar var. Bu oda satılık işin en geniş odalarından bir tanesi. İş yeri sahipleri ticari faaliyetini yürütmekte. Şu gördüğünüz arka taraf Sedef Caddesi, ön taraf Atatürk Bulvarı.
Şurası Sedef Caddesi. Buradan da giriş var. Hemen şuradan da giriş var. Şu taraftan pardon. Burası Sedef Caddesi. Tekrar düzeltelim. Merkezi ısıtma ve soğutma var. Klima altyapıları da mevcut. Satılık iş yerimizin bir tane odası burası. Gayet ferah ve aydınlık. Kat mülkiyetli ve iskanlı demiştik. Bütün odalarda internet altyapısı mevcuttur. Fiber internet altyapısı mevcuttur. Prizler çok fazla da yeterlidir. Spot ışıklandırma, gizli ışık sistemleri, onun haricinde sulama sistemi, yangın sensörleri de hepsi mevcuttur. Ata 4 Çarşı İş Merkezi 7/24 güvenli olan bir yerdir. Dediğim gibi kapalı otoparkta 5 araçlık otopark hakkı vardır. Şunlar damlama yağmur sistemleri ve şunlar da yangın sensörleri mevcuttur. Satılık işlerimizin birinci odası burası. Gayet geniş, gayet ferah. Oraya geleceğim abi. Oraya geleceğim. Sen de abi karşıya geç. Satılık iş yerimizin diğer odası burası. Burası da gayet ferah ve geniş. Burada da yağmur sistemi, daha yangın yağmur sistemi, damlama sistemi, sensörü mevcut. Burası da şöyle gösterelim. Sedef Caddesi. Gördüğünüz gibi aktif bir caddedir. Satılık iş yerimizin diğer ikinci büyük odası burası. Zaten dediğim gibi mülk sahipleri ticari faaliyetini yürüttüğü için satıldığı anda 30 gün, 45 gün içinde tahliyesini yapabilirler. Kat mülkiyetli, iskanlı, krediye uygun. Çok da merkezi bir konumda, Atatürk Bulvarı üzerinde. Hemen böyle bu tarafa geldiğimizde satılık iş yerimizin şöyle de bir çalışma alanı mevcut. Gayet ferah, geniş. Bakın metropol burası. Hemen metropolün karşısı. Burası üçüncü odası. Şuradan da çekelim. Burada da yangın sensörleri, yağmurlama sistemi mevcut. Gayet ferah, aydınlık bir ofis. Bütün internet altyapıları, elektrik sistem altyapılarının hepsi mevcuttur. Burada da bir diğer odası var. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Şimdi buradan birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda ve dördüncü odayı göstermiş olduk. Burada da beşinci odası var. Burası da gayet ferah, gayet geniş ve büyük bir oda. Burada da merkezi ısıtma, soğutma. Bütün odalarda merkezi ısıtma ve soğutma vardır. Tabii bu ihtiyaç fazlası ve dolaplar vesaire buraya konmuş. Ve burası da beşinci odası. Şimdi buradan bu şekilde girmiştik. Buradan girdiğimizde bu ortak, bu alana buradan da giriş yapabiliyoruz. Ve burada WC'si, banyosunu görebiliyorsunuz. Bay bayan olarak ayarlanabilir. Burada da bir diğer WC'si mevcut. İş yeri bay bayan WC olarak da kullanılabiliyor. Ve burada da mutfak kısmı var. Mutfak kısmı da gayet güzel, kullanışlı. Burası da arşiv odası. Bir tane arşiv odası vardı ama mutfakta sürgülü kapıyla şey yapmışlar. Burası da arşiv odası olabiliyor. Bu şekilde. Veya burayı kapatıp komple burayı arşiv odası olarak kullanılabilir. Mutfakta devam edilebilir. Şu şekilde tekrar gösterelim. Ben şöyle bir geçeceğim. Tekrardan şöyle bir çıkayım. Satılık bu yerimiz 3. katta 285 metrekare neti var. Kat mülkiyetli ve iskanlı. Ata 4 Çarşı'da 3. katta 7/24 güvenliği vardır. Ön taraf Atatürk Bulvarı, arka taraf Sedef Caddesi'dir. Dediğim gibi bu şekilde de mevcut. Satılık bu yerimizi görmek için bizleri arayabilirsiniz. Detaylı bilgi için bizlere dönüş yapabilirsiniz. Toplam 5 oda var. Kuzey, batı ve güney cephedir. Asansörlüdür.
Yok ben bir şey değil. İşi var
Ve şurada mutfak kısmı hemen girişin yanında şöyle bir bölüm de var. Bakın mutfağa buradan da geçiş yapabiliyorsunuz. Buradan da geçiş yapabiliyorsunuz. Ben çıkayım mı abi?
Sen çık. Bitti mi?
Montumu alacağım. Evet abi. Montumu versene bana.
Ay, kusura bakma.
Çünkü video çekerek çıkacağım ben.
Ha, öyle mi?
Tabii tabii.
Tamam, Oktay burada. Benim çıkmam lazım. Sen çıkarsın.
Tamam abi.
Oktay odasına geçsin mi?
Şu. Geçsin geçsin, benim işim bitti burada. Ben şimdi video çekerek çıkıyorum.
Gelecek.
Geleceğim, geleceğim, geleceğim abi.
Tekrar.
Hemen bu şekilde şöyle asansörle aşağı inelim. Burası asansör bölümü. Çift asansör var. Güvenlik kameramız mevcut.
4 tane asansör.
Burada iş merkezinin 4 asansör. Ha, 4 asansör. Burada iş merkezinin bay bayan WC'leri. Asansör de gayet geniş. Sen görüşmeye mi gidiyorsun abi?
Ya bir herif geldi de ona dur.
Şimdi Oktay abi oydu değil mi? Zayıflamış o.
O şey tansiyon mansiyon çıktı, kulak çınlaması şey yapıyor.
Ha, ben şimdi dışarıyı da çekeyim, oraya da geçeyim.
Olur. Bitti mi işi yukarı?
Yok, daha çıkacağım yine. Görüşürüz abi.
Şuradan şey. Çekeyim.
Şöyle iş merkezini bakın, girişi aynen bu şekilde. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu satılık iş yerimiz hemen 3. kattaydı. Şöyle gösterelim. Atatürk Bulvarı bu şekilde. Bakın karşıda Acıbadem Üniversitesi var. Çok merkezi bir lokasyon. Şu gördüğünüz yerlerde İspark, Metropol AVM. Bu gördüğünüz Atatürk Bulvarı. Ataşehir'in en merkezi konumu. Satılık iş yerimiz de burada Ata Çarşı olarak geçmekte. Arka taraf Sedef Caddesi. Hemen ileride sağda Migros mevcut. Satılık portföyümüzü görmek için bizleri arayabilirsiniz. Detayları bizden alabilirsiniz. Satılık bu portföyümüz tek yetkili sözleşmeli portföydür. Detaylar için bizleri arayabilirsiniz.